Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde gündüz vakti bir iş yerine giren hırsız mağaza sahibinin iş yerinin arka tarafında olmasını fırsat bilip kasadan para çaldı. Hırsızın kasadan para çalma anı ise iş yeri güvenlik kamerasına takıldı. Edinilen bilgiye göre olay Cengiz Topel Mahallesi Osmaniye yolu üzerinde bir giyim mağazasında meydana geldi. Sabah saatlerinde iş yerini açan Sibel Uğur iş yeri içerisinde düzenleme yaparken o esnada elli beş altmışlı yaşlarda bir adam mağazaya girerek direkt kasaya yöneldi. İş yeri sahibinin o esnada mağazanın arka tarafında olmasını fırsat bilen hırsız sakin tavırlarla kasayı açarak kasada bulunan paraları alıp cebine koydu. Paraları aldıktan sonra yine sakin tavırlarla iş yerinden ayrılan hırsızın para çalma anı ise iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kasadaki tüm parasının çalındığını söyleyen iş yeri sahibi Sibel Uğur şöyle konuştu.
Uğur Böceğim Giyim Mağazası sahibi Sibel Uğur ben. Bugün temizlik yaptıktan sonra temizlik malzemelerini arka tarafa koyarken hırsızın birisi gelip kasamdaki bütün paraları almış. Ee, hırsızın bir an önce bulunmasını rica ediyorum.
Şikayetçi oldunuz mu?
Tabii ki şikayetçi oldum. Polis geldi. Olay yeri inceleme geldi. Gereğini yapacaklarını söylediler. Ama kasamdaki bütün paraları alması beni çok üzdü. Üç tane çocuk bakıyorum. Bir an önce bulunmasını istiyorum.